Arkadaşlar, ben Beyaz Tilki. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynuyorum? Yalama simülatörü. Evet, şeker yalama simülatörü. Bunu dün arkadaşım oynarken gördüm. Yalama simülatörü oynarken gördüm. Ben de girdim. Oynadım, beğendim. 1 milyon param var şimdilik arkadaşlar. Bakın. Ya çok da param yok aslında şu anlık. Çünkü arkadaşımın 5 trilyon parası var. Ben sinirlendim. Senden daha fazla para yapmaya çalışacağım dedim. Şimdi de görüyorsunuz, böyle video çekiyorum. Sinirden. Sinirden burada video çekiyorum yani, arkadaşımı kıskandım. Türkler var. Oyuna Türkler geldi. Ha, bu arada Roblox'ta arkadaşlık yapmak isteyeni de ekleyebilirim. Burada yalanım yok benim. İsteyeni eklerim ben. Satınca arkadaşlar buradan 1 milyon kadar falan para geliyor. Hatta 1 milyon para geliyor. Şimdi basabildiğim kadar bastım. Otomatiği açtım. Bekleyin. Sağ yazdım. Sağ yazdım. Şimdi 5 milyonum var. Şunu basalım. Arkadaşlar, 5 milyon param var. Ama 5 milyon kapasitem var. Şimdi benim istediğim yer neresiydi? Mars değil. Mars kaç istiyor bizden? Birine. Bende o kadar para yok. Aqua'ya girmeyeceğim ben. Benim istediğim Demonic. Kaç istiyor arkadaşlar bu bizden? Tam 4. Bak. Bu tamamlayacak. Ben burada bekliyorum. İşsiz gibi. Ben bir su içeyim arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Hey, hey,
Tamamdır. Birazcık kaldı. Güzel. Geçebilirim. Bunu açacağım. Demonik yumurtayı kaç istiyor bizden? Yuh. Bedenimi satayım. Ben nereden bulacağım parayı? Bedenimi mi satayım? Ha, bedenimi mi satayım? Recep İvedik repliği. Bedenimi mi satayım?
Bu bardak senin mi Evrim?
2 dakika. Burada bir obi buldum. Bekleyin bırakalım. Şunu. Obi oynuyordum. Evet, çok zordu arkadaşlar parkurumuz. Aa, buradan. Oha, aşırı zor arkadaşlar, değil mi arkadaşlar? Kimse bu parkuru kesinlikle geçemez. Neyse, dalga geçmeyeceğim. Gelin birlikte adını unuttum. Hadi Demon 2 gidelim. What the hell? Bedenimi satayım. O espri bir daha. Ultimus istiyorum. Şansım. Şunu çıkar. Işık şeytan diyor. Hell his golemi tak. İskelet pupu da çıkartacağım. Şöyle biraz. Ben enemi satayım. O espriyi tam bir daha yapmayacağım arkadaşlar. Daha hızlı yalayalım. Aa, direkt mi? Şöyle sınırsız para kasabilirim, bekleyin. Şöyle sınırsız para kasacağım. Arkadaşlar bu arada yani gelin biz birazcık sohbet edelim. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlarda belirtir. Zaten çok az kişi izleyecek bu videoyu, ben biliyorum. O yüzden kafam rahat.
Bu da doğru değil mi? 40 yıldan sonra böyle insülin direnç bozukluğu diyabete doğru dönüyor. Bunu da görülebilir sonuçta.
<laughs> Sonsuz para. Bekleyelim. Şuraya gelelim.
Sağlıklı insanlar yemek yerler.
Artık alabildiğim kadar alıyorum valla.
Pankreasta salınan insülin hormonu bu şekeri alıp
19 milyon. Yine tek atıyorum.
eğer aile öyküsü vardır.
Ben hep tek atıyorum aga.
Nesil nesil beşinci ise
Hep tek atıyorum ben. Hep tek atıyorum baba. Yine de bu benim işime geliyor çünkü zengin oldum şu anda. Gerçek hayatta Elon Musk'ın benden daha fazla parası var evet ama oyun arkadaşlar bu arada ben genelde oyunlarda herkesten daha zengin olabilen tek kişi oluyorum.
Bir hastaya hani hangi bulgular varsa diyabet
Bekleyin. Şuraya gel. Şunu yükselt evet dedim. Bismillah bismillah. Arkadaşlar dün arkadaşlarım beni şeye götürdüydü. Sinemaya gittik arkadaşlar daha doğrusu. Beni korku filmine sokmaya çalışıyorlar. Ben bir şey anlatayım. Hikayeyi anlatayım. Ben girmiyorum. Zar zor çıktım, girmedim. Ben de korkudan arkadaşlar var ya 2 saat uğraştım. Bekleyin. Ya işte öyle oldu. Ondan sonra ise ben girmedim, girmedim, çalıştım, çalıştım. En sonunda girmedim. Ya arkadaşlar beni korku filmine sokmak bir de birazcık da fazla olsa zordur. Ya zar zor zar zor çıktım. Yoksa arkadaşlar girmedim. Niye diye bir sorun. Çünkü korkuyorum. Ya korku filmlerini sevmiyorum zaten. Üstüne bir de korkuyorum. Niye gireyim arkadaşlar? Mantıklı olan o değil mi?
Belli bir süre sonra mekanizma bozuk olduğu zaman
Neyse arkadaşlar.
yeterli salınamadığı zaman, yani pankreastan yeterli oranda salınamadığı zaman
En iyisi gelene kadar açacağım.
Gönderemediği zaman kişi açlık hissedecek. Aynı mantık yani.
Güzel, epik geldi. Efsanevi gelene kadar açacağım. Şimdi paramın sonuna kadar efsanevi gelmez.
İnsülin direnci kiloya sebep olur.
Arkadaşlar Erik olarak yazılıyor burada. Cidden Erik yazılıyor.
Çalışmalarda Türkiye'de obezite oranı
Efsanevi.
bazı çalışmalar yapmış.
Ama bir tane daha açayım.
%10'luk artış
Belki ne efsane çıkar hadi. Erik geldi arkadaşlar, Erik. Şimdi ben bir de bunları ayırış. Şimdi dur, en güçsüzü burada iskelet pup diyor. Bunun yerine efsanevi takacağım. Şimdi şunu çıkart, 14'lük.
Kişi terler. Yani herkes terlemez.
Bunu da çıkart da. Bekleyin. Şöyle şeytan ayısı var. Şeytan var. Şeytan ayısını tak. Bir de şunu çıkar, şeytan ayısıyı tak. Öyle golem falan işe yaramıyor. Şeytan da var. Küçük şeytan bile var arkadaşlar. Ama şu anda en iyileri var bende. Elimdeki. Fake attım şeye satmaya.
Diyabet tanısı koyduktan sonra ve o hasta grubu tedavisizse, kan şekeri çok yüksekse diyabetik nöropati dediğimiz tablo oluşur. İlk başta bu şahıslar komplikasyonlardan özellikle bahsedeyim.
Ah, 1 milyar param olacak.
İlk başta yanma olur, ağrı olur, karıncalanma, diyabet
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin ha.
Şeker dediğim tablo. Aslında en çok atlanan
O nasıl bir şey hocam? Onu bir öğrenebilir miyim?
Yani şöyle tabii
Zehirli baklava yiyorsun, şeker çıkıyor.
Aslında şöyle, gizli şeker dediğimiz tablo. Zaten diyabeti kan şekerlerden bahsediyoruz.
Arkadaşlar zengin oldum.
Şeker ondan bahsediyoruz. Şeker vücudu tabii ki kişinin aile öyküsü var. Kişinin semptomları var.
Tamam.
Yani yemeği isteği, tatlı yemeği
Neyse ben birazcık dans edeyim. Hem olurken
sık sık acıkma atağı.
Hocam evet, açlık kan şekeri normal ama hemoglobin A1C'si yüksek.
dansım yok.
Gizli şeker diyebilir miyiz?
Robux'um da yok ondandır.
Çok lazım.
Annemden Robux istiyorum, bana almıyor.
Biraz daha basit hocam.
Cidden almıyor bu arada.
Sorusuna da cevap vermiş olacağım.
40 Robux istiyorum, onu bile almıyor da.
Şikayetler var. Bu hastada diyabet olabilir diye şüpheleniyor.
Fakirliğin zirvesine çıkmışık biz. Ben Mars'a falan gitmek istiyorum abi.
Sabah bakılan kan şekeri mutlaka 8-12 saat
Mars'ta ne oluyor?
Damar yolundan alınan kandan bakmak gerekir. Sabah bakılan açlık kan şekeri iki kez 126 ve üzerindeyse bu hastaya diyabet tanısı koyuyoruz.
Mars.
Bir diğer kriterimiz de var. Şeker yüklemesi.
Sat gitsin baba.
Eğer şekeri yuvadaysa, aile öyküsü var, yeme
Zenginim işte ben. Pardon, fakir.
Egzersiz yapamıyor.
Gerçi bu zengine giriyor değil mi arkadaşlar?
Şeker yüklemesi yapacağız. Şeker yüklemesi yaptığımız zaman aç kalacak hasta Bazı evreler ama direkt 2 saat söyleyeyim.
Bekleyelim. Bekleyin bir dakika. Şimdi ben hangi şeyimden aldıydım?
200'ün üzerindeyse
Şunu alalım, bekleyin bir dakika. Bir şey deneyeceğim.
Bir tane 3 aylık 3 aylık şeker ortalaması diye bir
100K.
Eğer o 3 aylık şeker ortalaması da 6,5 ve üzerindeyse yine bu hasta diyabet tanısı koyuyoruz. Bir tane daha semptom var. Hani rutinde pek kullanmıyoruz ama ondan da bahsedeyim. Kişi halsizse, yorgunsa, çok su içiyorsa, çok idrara gidiyorsa, gece bir sağlık ocağına gitmesi Hastalarda 3'ten sadece bugün de doktor
Ben anlamadım. Boş ver ne olduğunu ben de anlamadım. Siz de anlamamışsınızdır. Şimdi bilmem kaç milyar param olacak daha. Zengin olacağım.
Aslında çok önemli bir parametre.
Burada daha çok geliyormuş bakın.
Açlık çok önemli bir parametre.
Şimdi 300. Normal dünyada 40. Burada 6.
Sağlık bu test bakılmıyor.
Oha. Orada 600 milyon mu?
O teste bakarak aslında
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
altında olduğu çok iyi anlayabiliyorsunuz.
Burada zengin oluyorsun bildiğin daha.
Olduğu için artık yani bunu anlatmam belki kafa karışıklığına yol açar. Ama sizin sorunuza cevap vereceğim. Gizli şeker. Şimdi şöyle, özellikle gizli şeker hangi hastalarda önemli?
Arkadaş takviyesi atacağım.
Yani biraz önce bahsettiğim gibi kişi kilo veremiyor ve sürekli bir şeyler yiyorsa, acıkma atakları varsa, işte 2 saat geçiyor hemen acıkıyorsa, bu hastalarda tanı bir bakıyorsun şeker 105.
Bir sürü arkadaşım var. O yüzden. Roblox. Roblox. Belli tipler Roblox.
Aslında bu hasta biyokimyasal olarak çok rahatsız değil.
Roblox.
Ama açlık kan şekeri, bu biyokimyasal olarak da önde gizli şeker olduğunu artık belirtebilirsiniz.
Roblox. Roblox. Belli tipler Roblox. Roblox.
Sabah bakılan açlık kan şekeri 100 ile 126 arasında ise bu hastada gizli şeker var.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin diyeceğim bundan sonra.
Çünkü bazen üzerindeyse, fiziksel aktivite ediyorsa, sağlıklı beslenme yaşantısı kesinlikle
Zengin oldum da. Neyse. Arkadaşlar bay bay.
burada.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.